Atalarımızdan miras gelen, D N A'mızda bulunan ve onların zamanında yaşadıkları deneyimler bize negatif etki olarak gelebiliyorlar. Ve bu negatif etkilerin çözümlerini bulmak ve özgürleşmek adına yaptığımız rahatlatıcı ve dönüştürücü bir meditasyonlayız. Dilerseniz konforlu bir şekilde oturabilir ya da uyku pozisyonuna geçebilirsiniz. Ve ellerimiz yukarıya doğru bakarken avuç içlerimizin yukarıda olduğunu kontrol ediyoruz. Harika. Şimdi derin büyük bir nefes alarak kendimizi bu güzel meditasyona hazırlıyoruz. Çektik nefesi ve verirken zihnimizin hafiflediğini ve bu güzel çalışmanın hayatımıza nasıl pozitif etkiler yaratacağını hissederek bu güzel duyguyla kendimizi rahatlatıyoruz. Ve ikincisi zihnimiz için derin bir nefes aldık ve yavaşça verirken zihnimizi saran tüm negatif duygular, düşünceler hepsi uzaklara gidiyor ve sadece bu güzel ana yoğunlaşıyorsunuz. Ve üç, bu da ruhumuz için çekiyoruz derin derin bir nefes ve verirken sanki yüreğinizi sıkan, üzen tüm konular bu nefesle kalbinizden, yüreğinizden uçup gitti. Andasınız. Ve yavaşça gözlerinizi kapatıyor ve sadece benim sesime odaklanıyorsunuz. Diğer sesleri çok ama çok uzaklara gönderiyorsunuz. Ve tüm dikkatiniz ayak parmaklarınızda, ayak parmaklarınızdaki tüm kasların gevşediğini fark ediyor ve o ılık sıcaklığın usulca dizlerinize doğru çıktığını fark ediyor. Daha da gevşiyor ve rahatlıyorsunuz. Ve tüm benliğinizde hissediyorsunuz bu güzel anı, kendinize izin vermenin vermiş olduğu bu keyifte. Şu an anda kalmanın o güzel hafifliğindesin. Belki kendini çok güzel bir yerde hayal ediyor ya da karanlıkta görüyorsun. Hem bulunduğun odada olduğunu biliyor hem de gözlerini kapattığın o alandasın. Aynı anda iki yerde gibisin. Ve usulca baldırlarına doğru çıkan bu ılık ve gevşeme hissini kabul et ve rahatla. Ve her nefeste daha da gevşiyor ve rahatlıyorsun. Her nefeste tüm hücrelerinde ve D N A'nda hissediyorsun bu güzel konforu ve bu güzel rahatlama hissini.
Ve zihninden geçen düşünceler olabilir. Onları uzaklara gönder ve bu güzel an için onlardan izin iste. Ve yavaşça kalçana doğru geliyor bu his. Ve kalçandaki tüm kaslar ve sinirler gevşiyor ve rahatlıyorsun. Ve kasıkların rahatlıyor. Ve bu ılık sıcaklık sanki seni hiç olmadığın kadar hafiflemiş ve hiç olmadığın kadar rahatlamış hissetmene yardımcı oluyor. Ve sırtına doğru çıkan bu rahatlama hissini keşfet. Ve tüm kaburgaların her biri esniyor, sırtın rahatlıyor. Yorgunluk hissi gidiyor, o ağırlık hissi gidiyor ve kuş gibi hafif olmanın vermiş olduğu o güzel histesin. Yorgunluklar gidiyor, andasın, rahatlama hissindesin. Ve arkadan çalan fon müziğinin seni dinginleştirmesine izin ver. Benim sesim sana bir dost sesi oluyor. Şimdi ve daima her ihtiyacın olduğunda sesim sana eşlik edecek. Ve bu his karnına geliyor. Ve karnındaki tüm organlar gevşiyor ve rahatlıyorsun. Ve göğsüne doğru geliyor bu muhteşem his. Ve göğsündeki tüm o sıkıntılar ve üzüntüler her nefeste uçup gidiyorlar. Daha da gevşiyor ve rahatlıyorsun. Ilık sıcaklık omuzlarına doğru geliyor ve omuzlarındaki o sorumlulukları bırak gitsin. Zaten hepsi zihninde. Onları omuzlarında taşımana gerek yok. Biraz daha hafifle ve biraz daha rahatladığını keşfet ve fark et. Harikasın. Kollarına yayılıyor bu ılık sıcaklık. Kollarından parmak uçlarına doğru yayıldı ve her nefeste daha da gevşiyor ve rahatlıyorsun. Çok ama çok güzel bir duygu bu, kendinle bir olmak. Ve boğazın daha da gevşiyor ve rahatlıyorsun. Saç köklerin sanki başına masaj yapıyorlar. Duyguların ve düşüncelerin bu güzel molada seninle beraber şifalandırıyor seni. Alnın rahatlıyor. Göz kapakların gevşiyor. Ve gözlerindeki tüm ince kaslar ve sinirler gevşiyor ve rahatlıyorsun. Ve burnun daha derin nefesler alıp rahatlatıyor seni.
Ve dudakların artık kalbinden ve aklından geçenleri en güzel haliyle ifade ediyor ve rahatlıyorsun. Kulaklar, yaşamdaki güzel melodileri daha net duyuyorsun ve tamamen bedenin ılık sıcaklıkta, tüm kasların gevşemiş ve rahatlamış durumda. Ve lütfen benim söylediklerime kulak ver ve her şeyi çok uzaklara gönder. Şimdi hayaline gelmeyen ama bildiğin o çiçeklerin rengi ne olabilir? Ama etrafında bazı doğal şeyler duymaya başladığında sanki ilkbaharın beyaza kaçmış yapraklarını anımsa. Yere düşmesine neden olan bir rüzgarın sesini duymaya başlayacaksın. Kuşların ani kanat çırpışlarıyla dalından havalanmaya başladığını duyduğunda sadece başını olumlu bir şekilde sağa sola doğru esnetmen yeterli olacaktır. Ve kuş seslerini duymaya başladığın zaman birazdan sen beklediğin anda veya beklemediğin anda yavaşça hissetmeye başlayacaksın bu rahatlama hissini. Ancak şu anda sen de merak etmeye başlayabilirsin. Acaba bu güzel kuşlar nereden geliyor diye. Ve bedeninin birazdan daha da hafiflemiş olduğunu fark edeceksin. Ve gittikçe daha da hafifleyecek bedenin. Ve hafifledikçe sanki havada süzülüyormuş gibi hissedeceksin. Bedenin havalanmaya başlayacak. Acaba vücudunda en önce hangi bölgenin daha da hafiflediğini fark edeceksin. Ve yavaşça sesim seni rahatlatacak. Şimdi senin sorununu hızlı bir şekilde ortadan kaldırmamız mı gerekiyor sence? Yoksa bilinçaltı için daha uygun mu olur? Yoksa yavaş yavaş mı sorunlarını çözmeliyiz? Yoksa hızlı mı ortadan kaldırmak istersin? Senin için de çok hızlı ve çok derin bir şekilde kendini bu güzel molaya izin vermen gerekir.
Ve kendine izin ver ki tüm benliğin rahatlasın ve hafiflesin. Ve yumuşacık bir başlangıç olsun bugününe. Sanki bedenin bugün tüm sorunlarını çözmek istemeye hazır gibi. Rahatlatıcı ve derinleştirici bir duygu durumundasın. Ve bunu daha da derinden hissetmeni istiyorum. Ne kadar derinleştirici olduğunu fark et. Bunu adım adım, damla damla tatmanı istiyorum. Gittikçe derinleşmenin tadına var ve fark et. Hani uykudan uyanmak istersin ama yatakta kalmak istersin. Tıpkı o güzel duygu durumundasın. Uykuyla uyanıklık arasında. Ne kadar da tatlı bir duygudur bu. Bir taraftan uyanmak istersin ama bir taraftan da o güzel tadı, o duyguyu kaybetmek istemezsin. İşte yavaş yavaş kendini bu güzel duyguya bırakıyorsun. Her anını hissediyorsun. Bilinçaltın bedenini hissettirmeye başlayacak. Bilinçle bilinçaltın yeter ki barışık olsun. Onları rahat bırak. Ve birazdan kendini daha derin ve daha da rahatlamış hissedeceksin. Saf, içsel varlığının sahip olduğu enerjinin gittikçe farkına vardığını deneyimle. Bunun bütün vücudunu kucaklayan bir gevşeklik olduğunun farkına var şimdi. Vücudunu kuşattığını hisset. Bir şekilde kendini bu güzel anla iletişim kurarak, farkında olarak hisset. Sevgi, deneyim ve güvenli bir güç hissi. Koruyucu sevgi gücü. Tamamen bilinçsiz olduğunda bile vücudunda çalışan güç ve bilgelik. Bunu düşün. Günlük yaşamımızdaki zamanların nasıl bu içsel, sevgi dolu güç ve bilgeliğe teslim olduğunu düşün. Onun hakkında hiç düşünmeden, tekrar edebildirmeden, her gece kolayca uykuya dalarak, bir şekilde bilerek dışarıya veya altta veya arkada senin bilinçaltın, zihnin bir şekilde seni kollaması için bu içsel farkındalığa ve güce güvenebileceğini bilerek, bilinçli ya da bilinçsizce ve bu transta sadece şimdi gevşeyerek onun yardımını talep edebileceğini bilmek iyi değil mi?
Harfi harfine lütfen telkinlerimi izle. Seni sadece doğru bir duruma getirerek senin en yüksek çıkarlarının için bu içsel gücün, bilinçaltı zihninin bu telkinlerini alarak onlarla çalışabileceğini bil. Bu yüzden nefesini şimdi hisset. Bedenini kuşatan sevginin gücünün aurasının farkına vardıkça nefesini daha derinden alıyor ve veriyorsun. Ve bu sevgi dolu iyileştirici enerjiyi oksijenle beraber içine çek. Oksijenle beraber vücudundaki bütün hücrelere taşınsın. Tüm hücreler zahmetsizce bu bilinçaltı, zihin iyileştirici gücüyle senin hakiki saf özünle yıkasın. İçine çek. Her nefes derinleşsin, derinleşsin ve usulca, kolayca ver nefesini. Tüm kalp atışların zahmetsizce, derinden ve gevşetici ve rahatla. Seni tamamen tanıyan bu gücün rehberliğine açılıyor ve tamamen sevgi seni destekliyor. Bu gücü hisset. Onu vücudunun tüm hücrelerine nüfuz eden nazik ve yaldızlı beyaz bir ışık olarak hayal et. Var olma gücünü beyaz bir ışık olarak hayal et. Bugün kendine ayırdığın bu güzel zamana sebep olan problemin temeline sebep olan şeyi bulacaksın. Geçmişteki yaşanmışlığına kolayca ulaşmanı sağlayacak. Bir şekilde tüm hücrelerin varlığının odağını ayarlayarak yaşadığın her deneyim anılarında kayıtlıdır. Ve senin bilinçaltın, zihnin bu problemin temeline inmen için ulaşması gereken şey her neyse kolayca ulaşabilir. Sadece bugün geçmişte atalarından sana miras geldiğine inandığın ya da bildiğin veya bilmediğin her neyse sadece ona niyet etmen yeterli olacaktır. Bugün çözmen gereken konu neyse bilinçaltın seni bunun temeline indirecektir. Ve bunu öyle bir yolla deneyimleyeceksin ki sen şimdi bunu serbest bırakana kadar seni kısıtlayan her şeyden özgürleşeceksin. Öyle bir şekilde deneyimleyeceksin ki vücudunda sana zarar vermek için bulunan duygusal enerji serbest kalacak. Serbest kalacak ve iyileşecek. Senin çıkarların için özgürce ulaşılabilir olacak. Saf içsel enerji havuzuna geri akmak için serbest kalacak.
Bu geçmiş yaşamı deneyimledikçe bütün sınırlamaları serbest bırakacak şekilde senin için önemli ve kıymetli olan öğretileri kendinde saklayacaksın. Sana güç veren öğretileri tutacaksın. Sana güç veren öğretileri elinde tuttuğunu fark edeceksin. Ve sadece sana güç veren öğretileri doğru şekilde elinde tutabileceksin. Eskiden kalan hisleri serbest bıraktığını fark ederek ve vücudundaki o eski problemde hapsolmuş o yaşam enerjisini serbest bırakarak birazdan birden üçe kadar sayacağım. Ben birden üçe kadar sayarken sen kendini çaba göstermeksizin zamanın gerisine doğru süzülüyor bulacaksın. Bilinçaltı zihninin gücü ve bilgeliği senin saf iç kişiliğin ve rehberliğinde olacak. Kendinin zamanın gerisine gittiğini hissederken sadece varlığına nüfus eden ve vücudunu sarmalayan ışığın ve enerjinin içinde gevşediğini fark et. Bu problemin kaynağına geri dön. Buna ihtiyacın olan donanımla yeniden yaşa. Bu problemden tamamen kurtulmak için yeniden yaşa. Bir, zaman yolculuğu başladı. Ve o anıya doğru gidiyor ve süzülüyorsun. İçsel varlığının koruyucu aurasında rahatla. İki, daha da geriye gidiyorsun. Bu ışıkla auranda korunmuş ve güçlenmiş olarak. Ve bu problemden kolayca kurtulabileceğin şekilde bu problemin temelindeki yaşanmışlığın farkında olarak gidiyorsun. Üç, artık oradasın, tamamen farkındasın. Yaşadığın şeyin ilk izlenimine git. Ne yaşadığını keşfet ve onu gözlemle. Ve dilersen sesli bir şekilde paylaşabilirsin gördüklerini. Kendini o zamanki halinle yaşa. Ne hissediyorsun? Ne oluyor? Ne görüyorsun? Ve bu gördüklerine artık ihtiyacın var mı? Sana doğru şekilde hizmet ediyorlar mı? Bunları fark et. Bu yeni anlayış ve kaynaklarla tüm bu tecrübe sadece kendin olarak içsel bir saflaşma ve özgürleşme.
Derinliğin olumlamasına dönüşmüş gibi davranarak, ifade ederek, basit ve zahmetsizce kendini veya hislerini doğrulamaya çalışmadan tamamen korunmuş ve içsel gücünü, hakikati doğrulamak için söylenmesi ve yapılması gereken her şey yapmak konusunda tamamen özgür. Ve yaşadıklarını kendinle paylaş, sesli bir şekilde ifade et. Harika. Şimdi bilinçaltı zihninin kendi yararına, geçmişinin geri kalanı için yarattığı bu yeni kaynakları, içgörüleri ve kapasiteyi içine aldığını yaşa, fark et. Ve benimle beraber söylediklerimi dilersen tekrarlayabilir ya da sadece kulak verebilirsin. En yüksek sevgi enerjisinden olmayan tüm enerjileri kendi alanımdan uzaklaştırıyorum. Aklımı ve bedenimi artık bana hizmet etmeyen her şeyden kurtarmaya yardım et. Bana ait olmayan enerjileri sevgiyle geri gönderiyorum. Kendimi şimdiki ana demirliyorum. Ve tüm negatif etkilerden şimdi ve daima tüm zamanlara doğru özgürleşiyorum ve iptal ediyorum. Bu yeni kaynakların gücünü ışıttığını hayal et. Tüm bu deneyimleri bulup yeniden yaşatmak. Onları şimdi içsel saflığının, gücünün ve kapasitesinin yeni öğretileri ve yeni olumlamaları olarak kendin için aynı yöntemle kaynaklara dönüştürmek. Rahatla. Bilinçaltı farkındalığın bir şeyi yeni bir yolda hatırlayarak uyum gösterdiğini fark edebilirsin. Bilinçaltı zihnini bu işlemin tamamlanmasını ve geçmişinden itibaren yönlendirdiğini herhangi bir şekilde hissederken şimdi kendini geleceğe doğru ilerlediğini düşün. Şimdi öngördüğün benzer durumlar ve gelecekte oluşabilecek tamamen yeni durumlara doğru bu yeni kaynaklar senin saf ve masum bir varlık olduğuna dair harika, keyifli, huzurlu olumlamalarla dolu. Geçmişte deneyimlediğin o anıyı beyaz ışığınla şifalandır.
Avuçlarının içinden çıkan, tüm vücudunda barınan o beyaz ışıkla bu anıyı dönüştür. Şimdi olası dönüşümü izle. Hayattan zevk alma kapasitene odaklan. Değiştirilmiş geçmişe doğru ilerlerken hayal et. Onu değiştirme ve dönüştürme gücüne sahipsin. Bu yeni kaynaklar ve yaklaşımlarla ilerlediğini hayal et. Ve yaptıklarını eleştirilme korkusu yaşamadan bir şeyler yapabildiğini gör. Kendini o güzel dönüşüme bırak. O noktada hisset. Kendine kulak ver. Duygusal kanallarının canlı ve hayat dolu olduğunu deneyimle. Yavaşça bulunduğun yerin içinde olduğunun farkına var. Bu deneyimde kendine kattığın her şeyi yansıt ve rahatla. Uyanık bilinçliğinde geldiğin zaman bile bilinçaltı zihninin senin çıkarın için devam edeceğini bil ve bu dönüşümü doğrula. Doğru yapıyorsun. Her aldığın nefeste, her attığın adımda bundan sonra bu yeni kaynaklar ve içgörüler şimdi ve sonsuza kadar senin çıkarın için çok daha fazla ve güçlü bir şekilde büyüyecek ve özenli hale gelecek. Ve bu beyaz ışığın geçmişini şifalandırdığını ve dönüştürdüğünü fark edeceksin. Ve yeni olmanın, yeni versiyonunla buluşmanın vermiş olduğu hafifliktesin. Saf sevgiyle dolduruyorsun geçmişini. Şu anda ve her zaman bunun olmasını istiyorsun. Bu saf sevgi dolu, sana ait olan dönüşüm gücüne yürekten teşekkür ediyorsun. Senin için değerli olan her şeyi saklayabileceğini anlayarak ve seni gereksiz bir şekilde kısıtlayan her şeyi serbest bırak. Şimdi bu deneyimin tümünün saf içsel varlığınla erimesine izin ver. Bu deneyimin her şeyiyle vücudunu kuşatan ışığın içerisinden erimesine izin ver. Şimdi bu ışığın vücudunda erimesine izin ver. Her hücreye ulaşarak varlığına. Bugün kendin için oluşturduğun tüm kaynaklar ve içgörülerin lütfunun ve gücünün nüfuz ederek ve tüm benliğinle kabul et bu güzel dönüşümü. Işığın seni dönüştürüyor ve geçmişten bugüne kadar bu ışık yolculuğu devam ediyor. Şimdi ve geleceğini şifalandırıyor. Artık kendini saf sevgine bırakıyorsun ve dönüşümünü kabulleniyorsun.
Ve saf içsel varlığına ve bunları dönüştürmesine izin veriyorsun. Ve birazdan kendini hafiflemiş, tazelenmiş hissederek ve tamamen açık bilinçle uyanacaksın. Ve bugün kendine bu güzel çalışmayı armağan ettiğin için sana teşekkür ederim. Umarım bugünden sonra tüm etkilerini görür ve hayatının daha da ışıkla dolduğunu ve şifalandığını fark edersin. Ve yavaşça bedenini hareket ettirebilir ve usulca gözlerini açabilirsin. Lütfen birkaç dakika bu pozisyonda kalmaya dikkat et. Sevgiyle kal.